Zülcelal'ın affetmediği iki tane husus var. Birincisi bila niza şirktir. Allah'ın mülkünde Allah sana her şeyi verecek, seni yetiştirecek, büyütecek, rızkını verecek, babana annene rızık verdiği gibi, ecdadına verdiği gibi sana da verecek. Onların hayatında neyi yaşadıysalar, hayatlarında imtihanlarıyla geçti, sana da aynı şekilde kısa bir ömür ve bunun içerisinde rahmetiyle muamele edecek. Ama sen Rabbine bir ortak koşacaksın. Mülkünde bir ortak koşacaksın Rabbine. Allah bunu asla kabul etmez. Şirkin iki tane hali var. Birincisi zahiren bilerek aleni Allah'a ortaklık koşmak. Yani aracılar koyup Rablerle kendileri arasında putları koydukları gibi müşriklerin veyahut da Allah'ın direkt mülkünde başka bir Rab olduğuna inanması gibi, bu zahiri olan şirktir. Bir de şirk-i hafi vardır ki Allah'a ait olması gereken ibadetler, Allah için olması gereken ibadetlere insanları veya da başkalarını ortak etmektir. Bu da şirk-i hafidir. Şirk-i zahir olan şirkin affı namümkündür, zordur. Ama şirk-i hafinin affı mümkün olabilir. Tövbe ederse Cenab-ı Mevla onu affeder. Zahiren bir olgu daha da oluşuyor ki insanda. Bu da riyakarlıktır. Riyakarlık demek Allah'ın mülkünde Allah'a ibadet edilmesi gerekirken, Allah sana o emri vermişken, namazı en bariz örnek gösterirsek, ibadet ettiğinde başkası ibadet ediyor görsünler diye. Veyahut da imtiyaz elde etmek için veyahut da yapmış olduğu özel bir ibadeti var, bir kredibilite elde etmek için onu aracı kılmasıdır kendisiyle karşısındaki arasında. Yani yapmış olduğu ibadeti Rabbine yapması gereken kulluluğu insanlara sat. Bu oldu ki şirk-i hafi, bu çok tehlikeli bir durumdur. Ve bu ibadetin de makbuliyeti ve kabuliyeti de namümkündür, böyle bir şey olamaz.